Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynayacağız arkadaşlar. Bu ilk şeyimiz arkadaşlar, bunu bölüm bölüm bitireceğim arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Çok konuşmama gerek yok. Arkadaşlar zor ve çılgın almıyorum. Bayağı zor çünkü. Aslında bu şeyi atlayalım bakın. Bırak diyorsunuz. Yok, öyle bir şey yokmuş. Tamam, oynayalım atla. Oyunu biliyorum arkadaşlar az çok. Yani biliyorum. Çünkü bir kere bitirdim, bir kere de yarısında kaldım. Karşı bölgenin heykelini kıracağız arkadaşlar. Ben buraya bakıp da arkadaşlar şey yapıyorum. İstediğiniz adama da girebiliyorsunuz. Böyle üstüne basıp yönetebiliyorsunuz. Böyle geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar adamlarınızı. Göstereceğim bak. Şimdi arkadaşlar şey yapıyorum ben hep. Böyle saldırıcı. Çünkü onlar saldırmıyor çoğunlukla. Bu bölgede saldırmıyorlar. Ben de hep işçi basıyorum ki daha fazla para gelsin. Daha hızlı işte. Evet, 10. Bir tane daha basalım abi. 10'a kadar şurada adam sayısını gösteriyor arkadaşlar. 10'a kadar iki tane daha adam basacağım. İşçi daha basmayacağım. Tamamdır. Şimdi şunu da götürdüğümde bir tane daha basayım şöyle, tamam. Tamam abi, siz takılın burada. Şöyle. Bunlar gelişmiyor ya. Sadece para böyle alıyorlar. Bir iki okçu alıyorlar. Bölüm kolay. Biz medeniyet kurduk burada. Götürün abi çabuk çabuk, hızlı hızlı. Bir tane daha, tamamdır. Bayağı geliştik şu an. 30'a kadar arkadaşlar adam alın yani bu ilk bölgede. Çünkü adamlarınız ölüyor. Ama ben 35'e kadar alacağım. Çünkü sonra alamıyorum. Bir daha bekliyoruz o kadar. Baksanıza arkadaşlar, madeni sömürdüler hemen ya. Arkadaşlar madenler bitince buradaki madenlere geliyorlar. Bunlar da öldürüyor tabi. Şöyle. Vay oldu ama. Para bitmiyor. Ama biz çok yanlış bir şey yaptık yani.
Olsun, sıkıntı yok. Aa, bu zamana kadar 2 tane adam aldınız. Okçular 200, mızrakçılar 500, bir de büyücüler 1000, devler 1200 galiba paralar. Ben hatırladığıma göre öyle. Ya da büyücüler 1200, şeyler 1000. Sen niye geldin? Aa bak bitirmişler. Kaç abim kaç ya. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Ha, öldün hayır. Gelirsen buraya bakalım hangi şey bitmiş mi abi? Gitme abi gitme. Şurayı kaz. Var ya ben sizi kurtarıyorum ha. Ya da şimdi. Bitmemiş abi, neyine gidiyorsunuz ki siz? Şöyle alayım bunu böyle. Hop. Bunu burada duracak arkadaşlar. Sen gidiyorsun abi. Gel hayırdır ya. Kır şunu. Ya. Oğlum hanginizi kurtarayım ya? Ha sen ne gidiyorsun? Yok sen işindesin. Beyler gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. AllahüEkber. Şöyle gidelim ki. Biz ok yiyeceğiz ondan sonra arkada kalalım. İşte biraz kasıyor videolar. Buna da takmayın yani şey oluyor. Yedi Mobizen'den dolayı kasıyor arkadaşlar. Evet, kesin kale bizim. Saldırın abi kale. Kaleye bizim. Aldık. Şimdi arkadaşlar ikinci bölgeye geçeceğiz. Okçu açıldı. Evet. Şimdi ne açıldı bir de? Yoksa o adamın kılıcı geldi. Yok. İşte. Şimdi bakın arkadaşlar buradan geliştiriyorsunuz böyle. Ben şimdi neyi geliştirsem? Böyle yaptım. Daha hızlı kırsınlar. Tamam şimdi geldik. Arkadaşlar iki bölüm çekeceğim. Yoksa çok uzun oluyor. Atla diyelim hemen. Uf, şöyle bir tane daha koyayım şöyle. Hem daha hızlı kıracaklar hem daha fazla şey alacaklar arkadaşlar.
Ne oluyor lan? Abi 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 kaç abi kaç. Lan erkekliğiniz bu kadar mı lan? Gelin biraz. Birazınız gelsin lan birazınız. Ha, bu dayanmaydı arkadaşlar. Aynen ya. Burada dayanıyoruz arkadaşlar. 2 dakika 30 saniye mi dayanıyoruz. Al al. Gelin ha. Gelme gelme. Abi bir şey toplayamıyoruz ya. Gelin ortaya. Ben oyalayacağım biraz. Arkadaşlar bunların kalesi yok. Bunlar bir yerden çıkıyor böyle. Aha bak. Bunun gibi. Şöyle. Hop. Siz birikin abi böyle. Birikin birikin birikin. Abi nereden vuruyorsun ya? Vurma vurma. Vurma. Yapma be. 4 daha eklendi. 2 tane daha eklendi. 4 oldu. Şimdi şuradan şöyle bir tane basalım abi okçu. Kardeşim sen hayırdır? Nereye? Gel gel gel. Burada ben varım. Bana saldır. Zekalı. Ölmek istiyor ya. Ölmek istiyor. Benim hatam neydi şimdi? Burada geldi. Oyaladık arkadaşlar. Bu yani ikinci bölgenin geçmek istiyorsanız böyle kolay bir yöntem de vardı yani. Ya nereye abi siz ya? Ya öldürdü. Beyler hazırlanın. Aa bakın. Arkadaşlar oyaladık yani hepsini. Hiç bölgeye saldırmadılar. 2 dakika 30 saniye dayanacakmışız. Arkadaşlar bugünkü videomuz burada sona eriyor. Bir de basalım hadi. Seni basalım. Seni basalım. Tamamdır. Arkadaşlar bugünkü videomuz da burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.